Ve omza. Saç duruş. Bravo.
Taner, günaydın, yolu bulmuşsun bayağı.
Sağ olun komutanım.
Bak Taner sen.
Herhangi bir şey yok komutanım, hazırız.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Tamam, sağ olun. Teşekkür ederim.
Geliyor komutanım araç.
Tamam, ben şey yaparım, sonra geçerim. Bugün şeyden buradan oraya geçeceğiz. Araçlarımızda problemimiz yok, tamam mı? Evet. Hadi kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun.
Günaydın Gülden Hanım.
Günaydın.
Selam. Dur. Gel.
Emredersin.
Valimiz Sayın Aziz Yıldırım tören alanına teşrif etmişlerdir.
Biraz daha geri çıkalım bence.
Nereye ben?
Murat abi çiçekleri ezme abi. Kolay gelsin.
Ersin amcam günaydın.
Günaydın, teşekkür ederim, sağ olun.
Ne yaptı o ya?
Burası da geri sağa doğru gelin.
Biraz daha, biraz daha.
Mehmet çık oradan.
Gel. Abdullah gel. Şöyle biraz daha, biraz daha geri. Fotoğrafı
Ersin abi biraz daha gel.
Geldim abi.
Biraz daha.
Geldim güzel.
Mehmet biraz, biraz, biraz.
Hadi, hadi Mesut çek.
Biraz daha geri gelebilir miyiz?
Arkadaşlar biraz daha geri.
Yok yok yok. Askeri konuşmuyoruz. Aşağı dur. Biraz geri çekelim.
Israrla niye geri gitmiyorsunuz?
Biraz geri çekelim abi. Biraz geri çekelim. Biraz geri çekelim. Biraz biraz.
Allah.
Protokolün önünü açalım abi.
Tamam mı?
Sabit kalalım böyle. Evet. Gel Ersin abi. Tamam. Burası iyi böyle.
9.30 oldu mu?
Sana çok az yer değiştirsem.
Gel böyle. Gel aramıza gir komutanla. Komutan gel. Nereye çekeceksin? Tamam al.
9.30 olmadı mı komutanım?
Bir dakika var abi.
Onun için başlamak.
Senin makineden bir tane iki tane çekip.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Protokol, değerli katılımcılar. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 99. yıl dönümü kutlamaları çerçevesinde düzenlenen çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Çelenklerin anıta sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, mesajların okunması, kapanış.
Çelenklerin anıta sunulması, Valilik makamı.
Çelenk! Al! Çelenk yerine marş!
Bayağı.
Garnizon Komutanlığı.
Çelenk! Al! Çelenk yerine! Marş! Sayın Paşam.
Hoş geldin. Karadeniz'in hekim çocuğu.
İşte o yüzden senin önüne geldim.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı.
Çelenk! Al! Çelenk yerine! Marş!
Bir adım geri abi.
Sizleri yurdumuzun kurtarıcısı, Cumhuriyetimizin kurucusu, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Tüm okullar hazır ol. Bayrak filamaz. Tüm okullar bayrak filama al.
Mesajları aktarıyorum. Asırlara sari şanlı tarihimizin köşe taşlarından biri olan Büyük Zafer'in 99. yıl dönümüne kavuşmanın bahtiyarlığı içerisindeyiz. Milletimizin, Kıbrıs Türklerinin ve dünyanın farklı ülkelerinde yaşayan vatandaşlarımızın her birinin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Bu gurur günümüzde bizleri yalnız bırakmayan tüm dost ve kardeşlerimize şahsım ve milletim adına teşekkürlerimi sunuyorum. Bu vesileyle İstiklal Harbimizin başkomutanı, Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, Büyük Millet Meclisimizin kıymetli mensuplarını ve ordumuzun kahraman askerlerini rahmetle yad ediyorum. Gazi Mustafa Kemal'in başkomutanlığında 26 Ağustos 1922 tarihinde başlayan Büyük Taarruz, 4 gün süren göğüs göğüse çarpışmaların ardından Dumlupınar'da kesin bir zaferle sonuçlandırılmıştır. Dünya savaş tarihine geçen bu şanlı zaferle Türk milleti, şehit kanlarıyla sulanan vatanı üzerinde asla boyunduruk kabul etmeyeceğini göstermiştir. 30 Ağustos, milletimizin kendisine ömür biçen emperyalist niyetleri kursaklarında bıraktığı ve Cumhuriyetimizin kuruluşuna giden yolu açtığı tarihimizin en kritik dönüm noktalarından biridir. Milletimiz her türlü yokluk ve imkansızlığa rağmen kazandığı bu zaferle 1071 Malazgirt'te bize yurt kılınan bu toprakların ezeli ve ebedi vatanımız olduğunu bir kez daha tescil etmiştir. Büyük zafere ilham veren ruh, inanç ve irade 99 yıl önce olduğu gibi bugün de milletimize istikamet çizmektedir. Savunma sanayinden ekonomiye, dış politikadan enerjiye, ülkemizin birlik ve bütünlüğüne kasteden taşeron terör örgütleriyle mücadeleye kadar her alanda elde ettiğimiz başarılar bunun en önemli nişanelerindendir. Ülkemiz bugün sadece sınırları içinde yaşayan 84 milyon vatandaşının değil, Balkanlardan Asya'ya, Afrika'dan Avrupa'ya gönül coğrafyasındaki yüz milyonlarca dost ve kardeşinin de umudu haline gelmiştir. Allah'ın yardımı, kalbi bizimle çarpan dostlarımızın desteği ve Necip milletimizin samimi duasıyla inşallah bu umutları boşa çıkartmayacağız. İçimizdeki kimi bedbahtlara rağmen zalimler karşısında mazlumun hakkını savunmaya, tüm dünyada barışın, adaletin ve özgürlüğün hakim olması için gayret göstermeye devam edeceğiz. Bundan 99 yıl önce Dumlupınar'da şaha kalkan imanın rehberliğinde 84 milyon birlik, dirlik ve kardeşlik içinde aydınlık yarınlarımıza hep beraber yürüyeceğiz. Bu düşüncelerle Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere Kurtuluş Savaşımızın tüm kahramanlarını minnetle yad ediyorum. Vatanımız, ezanımız, bayrağımız ve bağımsızlığımız uğruna can veren aziz şehitlerimize ve gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki tüm kardeşlerimin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı.
Milletimiz büyük bir irade ve güç ile göğsünü kahramanca siper edip bu aziz vatanı düşman kuvvetlerine teslim etmemek için fedakarlık, cesaret, sadakat ve imanla destansı bir mücadele vermiştir. Hürriyetimizi bütün cihana duyurduğumuz Büyük Taarruz'un 99. yıl dönümünü idrak ediyoruz. Dünya tarihinin gördüğü en büyük kahramanlık destanlarından biri olarak tarihe geçen İstiklal Mücadelemiz 30 Ağustos 1922 tarihinde Dumlupınar'da Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin kazanılmasıyla sonuçlandı.
Ha? Bizim araçtaki kolonyayı götürün hemen. Başında şey var. Hemen acil gelin, acil. Tamam, geçin oradan.
Büyük taarruz bir milletin en temel hakkının tam bağımsızlığının bedeli kan ile ödediği, emperyalizm ve zulme karşı tek vücut olup direndiği bir savaştı. Bu savaş bir halkın millet olma yolunda verdiği mücadelenin, uyanışının, birleşmenin ve fedakarlığın simgesidir. Bu şuur ve adımda, bu bilinç ve ile vatanımızı en üst seviyeye taşımak için gayret ve çaba sarf etmekteyiz. Bizler bugün milletçe hür ve bağımsız bir şekilde yaşıyor, güven ve refah içinde varlığımızı devam ettirebiliyorsak ve gelecekten de bunu bekliyorsak bu doğrultuda çalışmalarımızı yürütmeliyiz.
Ya arkada bak şey var.
Ancak bu şekilde bugünün anlam ve önemini gerçek anlamda idrak etmiş ve yaşatmış olabiliriz.
Hastalandı adam, ona vereceksiniz.
Vatanımıza canlarını feda ederek milletimize şanlı zaferler kazandıran şehitlerimizi, gazilerimizi ve bütün vatan evlatlarımızı minnet ve şükranla anıyorum.
Bayrağın arkasında bak, kız rahatsızlandı, ona kolonya vereceksiniz.
Bu düşüncelerle 30 Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin 99. yıl dönümünü kutluyor. Şahsınızda kıymetli hemşerilerime selam ve sevgilerimi iletiyorum. Profesör Doktor Mustafa Şentop, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı.
Tekirdağ milletvekillerimizden Faik Öztrak kutlama mesajı göndermişlerdir. Teşekkür ediyoruz. Tebligat töreni saat 10'da valilik makamında, bayram kutlama töreni saat 10.30'da Ordu Evi önünde yapılacaktır. Bilgilerinize sunulur. Sayın Valim, çelenk sunma töreni sona ermiştir. Arz ederim.